Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki bayram tatlısız olmaz. Ben de size bugün tepside cevizli kadayıf tarifi veriyorum. Hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. beş buçuk su bardağı toz şekerimizi uygun bir tenceremize alıyoruz. Daha sonra altı su bardağı suyumuzu da ilave ediyoruz. Ocağımızın altında orta ateşte yakacağız. Bir dilim de ince bir dilim limon ekleyeceğim. Şöyle bırakıyorum. Yavaş yavaş şekerimiz erimeye başlasın. Diğer tarafta da üç yüz gram tereyağım var. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Yarı yarıya tereyağı veya margarin de olabilir. Nasıl arzu ederseniz sevgili izleyenler. Bakın şimdi tereyağımız eridi. Üzerinde köpük oluştu. Onları da hemen alıyorum. Daha sonra tatlımız pişerken üzeri yanmasın diye. Sizler de böyle yaparsınız. Şimdi şöyle size göstereyim yağımızı. Çok güzel bir şekilde topladım. Bu arada şerbetimiz de yavaş yavaş kaynamaya başladı. on beş dakika kaynatıyorum. Daha sonra ılınmaya bırakacağım. Hemen tatlımızı yapmaya başlıyoruz. Ben bugün dokuz yüz gram kadayıf kullanıyorum. Şöyle yarısını aldım. Diğer yarısını da daha sonra ekleyeceğim. Elimle yavaş yavaş açmaya başlayacağım sevgili izleyenler. Her zaman baklava yapıyoruz. Bu sefer sizler için kadayıf tatlısı yapmak istedim. Ben de çok seviyorum bu tatlıyı. Umarım bir de benim tarifime denersiniz. Şimdi elimizde şöyle güzelce bir ayıralım. Tel tel olsun. Daha sonra tereyağımızı ekleyeceğiz. Daha sonra malzeme açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz. Cevizli kadayıf tatlısı tarifimi detaylı bilgi vereceğim. Bakın şimdi hemen kepçe yardımıyla tereyağımızdan döküyoruz. Bu arada Kurban Bayramı da geldi. Herkese sevdikleriyle çok güzel bir bayram diliyorum. Elimle şöyle açıyorum sevgili izleyenler. Şöyle göstereyim size de. Şu an hazır oldu. Hemen tepsime alıyorum. Ben bugün e, pastanelerde kullanılan tepsiden kullanıyorum. Siz isterseniz fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Şöyle elimle yayıyorum güzelce. Her yerine gelecek şekilde. Ve üzerine hemen tepsi kapatıyorum. Ve üzerine mutlaka bir ağırlık koyun ki kadayıf güzelce e, yapışsın. Bu püf noktasına dikkat edersiniz. Şimdi ikinci ayırdığım kısmını hemen şöyle elimle ayırıyorum. Bu arada fırınımızı iki yüz dereceye açtık. Alt üst ayarda yaklaşık bir saat pişireceğiz. Evet, bakın şimdi şöyle elimle bastırıyorum köşelerinde özellikle.
Dilerseniz e, fıstıklı da yapabilirsiniz kadayıfınızı. Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Ben bugün ceviz kullanıyorum. iki buçuk su bardağı cevizimi rondoda geçirmiştim. Çektim güzelce ve şimdi üzerine döküyorum. Bakın şimdi hemen e, tereyağladığım güzel kadayıfımı şöyle üzerine gezdiriyorum. Her yerine gelecek şekilde yayalım tepsimizin. Evet bakın şimdi e, güzelce yaydım. Hemen tepsimi kapatıyorum. Bir on on beş dakika daha bekleteceğim. Ondan sonra iki yüz derece fırında dediğim gibi bir saat pişireceğiz. Hemen fırına götürüyorum. Şimdi çıkardım. Bu arada şerbetimiz de ılındı. Sadece bir dakika beklettim. Tatlımı şöyle her yerine gelecek şekilde şerbetimden döküyorum. Güzelce gezdirelim. Hemen arkasından sunuma geçeceğim sevgili izleyenler. Güzelce üzerine toz antep fıstığı serptim. E, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz bu aşamada tabii ki. Evet, şu an sunumdayız. Şöyle yakından size göstereyim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.